Merhaba arkadaşlar. Türk PRYSMİAN Kablo Sistemleri hisse analizi için karşınızdayım yine bir istek üzerine. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde haftalıkta bu impulsun içindeyiz. Bir düzeltme hareketini uzun zamandır yaptığını görüyoruz. Bayağı bir düzeltmeyi uzatmış. Yani bu bölgede kaldığı sürece haftalık grafikte bir düzeltme hareketi içinde olduğunu biliyoruz. Şimdi Fibonacci baktığımızda haftalık impulsumuzun Fibonacci'sine baktığımızda bu bölgede 61.8'e kadar bir düzeltme hareketini yaptığını görüyoruz. Burada şu bölge çok önemli arkadaşlar. Bakınız şu mum güzel bir mitige mum görünüyor. Bu bölge bizim için güzel bir destek bölgesiymiş ki altına da zaten inememiş. Haftalıkta bu bölgeyi önemsiyoruz. Şimdi günlük grafiğe geçelim. Genel görüntüye bakalım. Haftalıkta öncelikle şunu söylemek istiyorum. Haftalıkta bu düşüşten sonra bu seviyenin üstüne atması pozitif bir görüntü tabii ki. Şu seviyenin üstüne atması pozitif bir görüntü. Sonrasında şuradaki hareketin düzeltmesini yapıyor. Günlük grafikte daha ayrıntılı inceleyelim. Şimdi günlüğe baktığımızda yükseliş hareketinden sonra tekrar bir düşüş gelmiş. Şu seviyelerin altına tekrar indiğini görüyoruz. Ama burada kilit seviye çizdiğim yeşil bölge arkadaşlar. Bu yeşil bölge altına sarkmamalı. Yani 20-30 seviyesi, 61.8 seviyesi burada kilit rakam. Ben buraya hemen bir fiyat etiketi koymak istiyorum. Düşüşlerde takip edilmesi gereken bir seviye. Şimdi ne yapmış bakalım. Şimdi bu bölgeye kadar geldikten sonra yani çok sürüncemede kalmış ama şu bölgede tutunup yukarı bir impuls hareketi yaptığını görüyoruz. Ayrıca bu direncin üstüne attığını, bu da güzel bir görüntü. Bunu kırmızı yapalım arkadaşlar. Bu direncin üstüne attığını görüyoruz. Güzel. O zaman şu an impulsumuz bu impulsun içinde bir düzeltme hareketinde arkadaşlar. Ne yapacak? Düzeltmenin henüz bitip bitmediğini bilmiyoruz. Çünkü burada bize vereceği bir formasyon henüz yok. Niye? Çünkü tepeler hala düşüyor, dipler alınıyor. Yani burada tabii ki şu seviyenin altına inmesini istemeyiz. Nerede düzeltme bitebilir? Bakın burada önemli bir bölge var. Şu tepe Hemen burayı da yeşil olarak çiziyorum. Hem kırılan bir direnç bölgesi hem de bu çıkışın 61.8 Fibonacci seviyesi arkadaşlar. 29.54. Buraya yani 29.54 bizim için 61.8 Fibonacci seviyesi ama iğneye baktığımızda bakın şurada şu iğnede tepki aldığı rakam şurası. Buraya fiyat etiketi atalım. Böyle. 29.86 diyebiliriz. Yani bu yeşil kanal altına fiyat sarkmamalı. Eğer bu bölgeye gelip fiyat buralarda bir dönüş formasyonu yaptığı takdirde o zaman deriz ki bu impulsun düzeltmesi sonlandı. Yeni bir impuls hareketine başlayabilir. Henüz buraya kadar düşmemiş. Düşecek mi? Böyle bir şey yok tabii ki. Gelip burada şu seviyeyi korursa, bakınız burada bu seviyeye bir dip yapıp buradan da dönme ihtimali tabii ki var. Ama şu an bu seviyeye gelip bize döndüğüne dair herhangi bir işaret vermiyor. Buraya da bir fiyat etiketi koyalım. Takip anlamında 31.46 diyebiliriz. Neden bu seviyeleri belirledim? Çünkü günlük grafikte buradaki tepeler aşılmış. Bakınız bu tepe, bu direnç bölgesi üstüne bile atmış. Buradaki direnç üstüne atmış ki hacimli bir mumla. Bakınız atmış. Şimdi bu yükseliş hareketinin şöyle çizersek bu yükseliş impulsunun trendi döndüren impulsun düzeltme hareketinde şu an. Eğer 31.46 yani bu bölge altına sarkıp düzeltmesine devam ederse takip etmemiz gereken seviye 29.86 olarak görünmekte. 29.86 altına sarkarsa 28.42'yi takip etmek gerekir. Umarım oralara kadar düşmez, yatırımcısını üzmez. Ama ola ki düşerse bir alım bölgesi olarak da takip edilmesi gerekiyor. O da 28.40 olarak işaretledim arkadaşlar. Böyle. Yükselişlerde nereleri takip etmeliyiz? Tabii ki şu an bu impulsun tepe noktası olan burası arkadaşlar bizim için direnç bölgesi olacaktır. Hemen buraya fiyat etiketini de yerleştirelim. Yükselişlerde 38.82'yi takip edebiliriz. Bu bölge kırıldığı takdirde zaten yeni bir impuls hareketi başlamış olur. O zaman 127.2 extension seviyesi olan 43.90'ı takip edebiliriz arkadaşlar. Önemli. 43.90 önemli. Bakınız burada bir yine tepe var. Şu tepeyi de hemen çizmek istiyorum.
Bu bölge bir düzeltmenin gelmesi ihtimalinin olduğu bölge. Nereyi kastediyorum arkadaşlar? Hem 127.2 extension seviyesi hem de burada daha önce günlük oluşan bir tepe noktası, bir direnç seviyesi. Bu seviye ve Fibonacci seviyesi olarak bu bölgeyi mutlaka takip etmeliyiz. Yani 43.90 42.68 aralığı bizim için yeni bir düzeltmeye götürecek bölge olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer 43.90 üstüne devam ederse o zaman daha yukarıdaki tepe noktalarını takip ederiz. Ama bu bölgeden olası bir düzeltme mümkün. Yani neyi kastediyorum arkadaşlar? Fiyat oldu ki yükselişe geçti. 38.82 üstünde günlük ve haftalık kapanış geldiği takdirde hedefi 43.90 ve buradaki direnç bölgesi olacaktır. Buralardan tekrar bu kırdığı, burada kırmızı kanal olarak çizdiğim direnç bölgesi desteğe dönüşecektir. O zaman buradan desteğini alıp tekrar yoluna devam edebilir. Bu hareketler olduğunda yine analizimizi güncelleriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.